Gönül ne kahve ister, ne kahvehane, gönül muhabbet ister, kahve bahane. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Peki bu söz nasıl çıktı, nereden kaynaklandı, hiç düşündünüz mü? Takvimler 1895 yılını gösterdiğinde Eminönü Yemiş İskelesinde bulunan Balıkçı Kahvesine gelen Osmanlı zabiti, "Bire Yusuf, herkese benden okkalı bir kahve ama şurada oturan Rum palikaryasına yok. Ona kahvem de akçem de haramdır" der ve oturur. Bilge Yusuf Osmanlı zabitinin istediğini yerine getirir ve herkese kahvelerini ikram eder. Daha sonra bir kahve yapar ve o kahveyi de Stelio'nun önüne koyar. Stelyo şaşkınlık ve minnet içerisinde Yusuf'un gözlerinin içine bakar. Bu durumu fark eden zabit adeta kükreyerek "Ben ona kahve haramdır demedim mi bre Yusuf?" diye bağırır. Bilge Yusuf hiç istifini bozmaz ve "Ey komutan, o kahve benden ve ona helaldir" diye cevap verir. Aradan yıllar geçer. Yıl 1905 olur. Samos yani Sisam adasında Rum isyanı başlar. Damat Ferit Paşa adaya asker çıkarmaya karar verir. Bilge Yusuf da o esnada askerdir ve adaya çıkan askerler arasında yer alır. Ne yazık ki Yusuf ilk çatışmada esir düşer. 2 yıl Sisam adasında zindanlarda hapis kalır. 2 yıl sonra Rum çeteciler Bilge Yusuf'u zindandan çıkarır ve esir pazarına götürerek satmaya karar verir. Mezat başlar. 5 para, 7 para sesleri yükselmeye başladığı an bir ses gelir. "O Türk'e benden 5 kuruş, hemen alıyorum" der. Herkes şaşırır ve sessizlik hakim olur. 5 kuruşu veren Rum alır Yusuf'u, bindirir at arabasına ve köyün dışına çıkarır. Denize yakın bir yere geldiğinde Rum arabasını durdurur ve Yusuf'a dönerek "Serbestsin bre Bilge Yusuf" der. 2 yıl zindanda kalan ve esir pazarında satılan Yusuf bu durum karşısında şaşırır kalır. Yusuf, "Kimsin, necisin, beni neden serbest bırakırsın?" diye sorar. Rum Yusuf'a döner ve "Beni tanımadın mı be Yusuf? Ben balıkçı Stelyo" der. Yusuf'un başı öne düşer, düşünür ama adamı tanımaz. Çözemez bu durumu. Bunun üzerine balıkçı Stelyo 1895 yılına döner ve kahvede 12 yıl önce yaşananları anlatmaya başlar ve sonunda "İşte ben o bir fincan kahveyi helal ettiğin balıkçı Stelyo'yum" der.
Yusuf çok duygulanır, Stelyo'ya sarmaşır ve teşekkür eder. Stelyo kaçak yollarla Yusuf'u adadan çıkarır ve İstanbul'a gönderir. Sonrasında bu iki kişi dost olur ve dostluğu 35 yıl sürer. Her yıl birbirini ziyaret eden bu ikili yaşananları çocuklarına ve torunlarına da anlatır. Her buluşmada bir fincan kahve mutlaka bulunur. Yusuf ve Stelyo çocuk ve torunlarına işte bu bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır demeyi de ihmal etmez. İşte o gün bugün bu söz efsane olur ve günümüze kadar gelir. Kahve içelim mi?